Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Hoca, matematik öğretmeni. Bugün sizlere Bilgi Sarmal yayınlarından fonksiyonlar sorusuyla karşınızdayım. Şimdi sorumuza baktığımızda bize bir tane f fonksiyonu tanımlamış. Fx eşittir mutlak değer x biçiminde tanımlanıyor demiş. F fonksiyonunun görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır diye soru sormuş. Sevgili arkadaşım, fonksiyonların grafiğini çizmeyi çok iyi bir şekilde bilmemiz gerek. Hocam mutlak değer x'in grafiğini hatırlayan var mı? Hemen diyorsun ki hocam şöyle bir grafikte mutlak değer x, şöyle bir grafikte y eşittir mutlak değer x'in grafiği diyebilirim buna. Peki bize demiş ki hangi aralıklarda tanımlı? Tanım değer kümesi eksi 2 ile 4 aralığında tanımlı. Sevgili arkadaşım, peki ben buraya baktığımda x yerine ben eksi 2 eğer yazarsam ne çıkar? 2 diye çıkar. Hocam içi dolu olacak. Peki ben x'e 4 yazdığımda mutlak 4 ile dışarıya 4 diye çıkar. O zaman burası da hocam 4 olur diyeceğim. İçi dolu. Peki sen benden ne istiyorsun hocam? Görüntü kümesini istiyorsun. Yani y eksenine bakacaksın. Sevgili arkadaşım, baktığımızda sıfırdan gidiyor. En alt seviyesi 0. Kaça kadar gitmiş? 4'e kadar gitmiş. Peki 0 ile 4 dahil mi? Dahil. O zaman baktığımızda hocam 0 ile 4 dahilse görüntü kümem benim 0 ile 4 aralığıdır. Burada kaç farklı tam sayı var? 0, 1, 2, 3, 4. Yani toplamda 5 tane görüntü kümesi vardır. O zaman cevabım C olacak diyeceğim. Sevgili arkadaşım, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir sonraki videoda görüşmeyi unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.